Merhaba sevgili izleyiciler. Hiç kendinize şunu sordunuz mu? Neden ben bu kadar derinden hissediyorum? Neden herkesin acısını, mutsuzluğunu sanki kendi acım gibi yaşıyorum? Cevap çok şaşırtıcı olabilir. Belki de bir empat olmanızın sebebi zehirli bir ailede dünyaya gelmiş olmanızdır. Bugün birlikte şu sorunun peşinden gideceğiz. Empatlığın kaynağı doğuştan gelen bir armağan mı? Yoksa çocuklukta yaşanan bir hayatta kalma stratejisi mi? Ve en önemlisi, eğer bu zehirli bir ailede yaşadıklarımızın sonucuysa, bu bizim kaderimiz mi, yoksa dönüştürülebilir bir güç mü? Empat nedir? Empat, basitçe başkalarının duygularını hisseden kişi olarak tanımlanır. Ama aslında empat sadece hissetmez. Başkalarının ruhunu kendi bedeninde deneyimler. Kalabalıkta boğulur, yalnızken rahatlar, başkasının gözyaşı kendi gözünden akar. Ama işte kritik soru, bir insan neden bu kadar yüksek bir duyarlılıkla doğar ya da gelişir? Zehirli aile dinamikleri. Birçok empatın hikayesinde ortak bir nokta vardır. Çocukluğunda zehirli aile ortamı. Narsist bir anne ya da baba, duygusal olarak erişilemeyen ebeveynler, aile içinde sürekli çatışma, eleştiri ya da sessiz cezalandırmalar. Böyle bir ortamda çocuk ne yapar? Kendi ihtiyaçlarını bir kenara bırakır. Çünkü kendi duygularını dile getirdiğinde görülmez, hatta cezalandırılır. Onun yerine anne babasının ruh halini okumaya başlar. Annem bugün gergin mi? Babam bana kızacak mı? Şimdi hangi rolü oynarsam evde fırtına çıkmaz? İşte burada empatlık devreye girer. Çocuk, hayatta kalabilmek için başkalarının duygularını anten gibi algılamayı öğrenir. Jung'un gölge ve persona teorisi. Carl Jung der ki, çocuk ailenin bilinç dışı yükünü sırtlar. Yani ebeveynler kendi gölgeleriyle yüzleşmezse o gölge çocuğun ruhuna yansır. Persona, ailenin dışarıya sunduğu maske. Biz mutlu bir aileyiz. Gölge, evde bastırılmış öfke, korku, suçluluk. Empat çocuk bu iki kutbun arasında sıkışır. Maskeyi sürdürmek için susar ama gölgeyi çok iyi hisseder. Ve bilinçsizce ben onların duygularını taşır, dengelersem aile dağılmaz inancını geliştirir. Empatın gizli yaraları. Bu durum empatın hayatında büyük izler bırakır. Kendi sınırlarını bilmez çünkü hep başkaları için yaşar. Kendi ihtiyaçlarını söylemekten suçluluk duyar. İnsanları kurtarma görevini üzerine alır. Sonuç, empat dışarıdan çok anlayışlı, çok sevgi dolu görünür. Ama iç dünyasında yorgun, yalnız ve görülmemiştir. Zehirli ailenin mirası. Çocukken yaşanan bu rol yetişkinlikte de devam eder. Arkadaşlıklarda hep dinleyen olur. İlişkilerde narsist kişileri kendine çeker.
İş hayatında başkalarının yükünü sırtlar. Ve sonunda şunu sorar: ben neden bu kadar kırılganım? Neden hep aynı döngüye düşüyorum? Empatlığın armağanı. Ama işin iyi tarafı şu, bu bir lanet değil. Empatlığın kökeni acı olabilir ama onun gücü bambaşkadır. Jung'a göre gölgeyle yüzleşen kişi bütünlüğe ulaşır. Yani empat, kendi yaralarını kabul edip sınırlarını öğrendiğinde bu duyarlılığı sadece acı için değil, yaratım ve şifa için kullanabilir. Empatlığın gerçek armağanı, sanatta derin yaratıcılık, ilişkilerde gerçek bağlılık, insanlara ışık tutan bir sezgi gücü. Peki çözüm ne? Eğer empat olduğunuzu hissediyorsanız işte birkaç önemli adım. Fark et. Ben bu rolü çocukken hayatta kalmak için öğrendim. Sınır belirle. Hayır demek empatlığın düşmanı değil, koruyucusudur. Duygularını sahiplen, başkalarının duygularını değil, kendi duygularını merkeze koy. Şifayı arama. Terapiler, sanat, meditasyon gibi yöntemlerle gölgeyi ışığa dönüştür. Kendini seç, artık başkalarının değil, kendi hayatının kahramanı ol. Sevgili dostlar, bugün belki de hayatınız boyunca hiç düşünmediğiniz bir sorunun cevabını aradık. Empat olmanızın sebebi gerçekten zehirli bir ailede büyümüş olmanız olabilir mi? Cevap, evet, olabilir. Ama bu bir kader değil. Çünkü Jung'un dediği gibi kendi gölgesiyle yüzleşen en büyük ışığı bulur. Unutmayın, empatlığınız bir yük değil. Doğru şekilde yaşandığında bu dünyanın en büyük armağanıdır. Siz de kendi ışığınızı bulabilirsiniz. Eğer bu yolculuk size dokunduysa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda kendi deneyiminizi paylaşmayı unutmayın. Çünkü paylaştıkça yalnız olmadığımızı hatırlıyoruz.